Sayın seyirciler, Çaycuma ilçesi Filyos beldesinde 16 yaşındaki genç denizde boğularak hayatını kaybetti.
Edinilen bilgilere göre Filyos beldesi Abacık Mahallesi Tünelağzı mevkinde serinlemek için denize giren 16 yaşındaki KÖ'nün gözden kaybolduğunu fark eden arkadaşları çevrede bulunanlardan yardım istedi. Vatandaşlar tarafından denizde bulunan KÖ'ye getirildiği sahilde 112 sahil güvenlikleri müdahale etti. KÖ müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Cenaze otopsi yapılmak üzere Çaycuma Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay yerine gelen KÖ'nün yakınları sinir krizi geçirdi.
Arkadaşlar kalabalık bir daha rahat çalışsınlar.
İnşallah hadi be, açıl açıl.
Ben daha.
Verme zaten verme. Öbür.